Dayım, Sagopa Kajmer analizi söz sende.
Sagopa Kajmer Türkçe rap'in bel fıtıklı ağır abisidir. Yani bel fıtıklı derken Türkçe rap'i taşımaktan bel fıtığı olmuştur.
<laughs> Eyvallah abi.
Abi bir neslin ilk hotmail adreslerine ateşten gömlek alt tire on altı, Sagolera ve Muamma altmış dört şeklinde meze olmuştur.
Aynen dayı.
Galiba flamenco versiyon şarkısı ile animasyon filmi sahnelerinden YouTube'da klipler yapılmış, aşk acısından cayır cayır yanan birçok ergenimize de ilaç olmuş.
Eyvallah abi.
Rap dünyasında muadili olmayan çok iyi bir söz yazarıdır. Tam anlamıyla bir cümle mühendisi diyebiliriz.
Aynen, ben kaçak avcı.
<laughs> Aynen. Diğer rapçiler tarafından da kendisine nameci şeklinde birçok diss atılmaktadır.
Ama doğrudur.
Bunun amacı da Sagopa Kajmer'e sataşmanın belli bir popülerlik getirmesidir abi.
Eyvallah dayım, öyle olsun.
Sen, sen aksini düşünsen de.
Eyvallah.
Al bir de buradan yak şarkısı ile Türk sinema tarihinin en iyi soundtrack'ini yapmıştır. Gora filmini sinemada izleyen tayfa ile, yani ben dahil, filmin sonunda bu şarkıyı duyunca tekrar oturup sonuna kadar dinlemiştir abi.
Aynen dayı. Peki dayım, tavsiyen nedir?
Abi sagolamak isteyenlere tavsiyem Ahmak Islatan şarkısını ısrarla dinlemelerini ben tavsiye ediyorum.
Eyvallah dayım.
Peki senin vermek istediğin bir tavsiye var mı?
Dayım, dini kimliğini artık bir bence bulsun. <laughs> İkincisi de name işini biraz azaltsın dayım yani.
Diyelim. Yolum açık abi.
Diyelim. Aynen dayım. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.
Görüşürüz.